Siz nesi oluyorsunuz?
Kardeşinin eşiyim ben.
Kardeşinin eşisiniz efendim.
Evet, gel.
Gelinimiz kaç yıllık?
on iki yıllık evliyim ben de.
Maşallah saçların ne kadar güzelmiş Sultan.
<laughs> Çok güzel. Uzatıyorum ama kesmeye kıyamıyorum.
Tabii kayınvalideyle oturunca işte çocuk doğurunca nasılsa beraberiz, saç da
Kıyamam.
Rahatlığıma rahatlık katıyorum.
rahatlıktan oluyor Zuhal Hanım.
Heh.
Rahatıma rahatlık katıyorum.
Herhalde.
Aman gel keyfim gel. Saçımı da uzatırım, ayağımı da uzatırım,
Ee, kariyer de
Yani. Oh mis gibi.
tırnaklarımı da uzatırım.
yaparım, çocuk da yaparım. Aa, kaynanayla oturun.
Yaptı mı? Kaç çocuk var?
Üç çocuğum var.
Üç tane.
Allah bağışlasın.
<laughs> Abi.
Bu evde hep beraber oturuyorsunuz.
Herhalde beraber oturuyoruz.
Baktın mı çocuklara?
Ee, çok bakamıyorum ya işin açıkçası.
Niye aynı evde?
Ee, niye? Ben hastayım, rahatsızım. Kalp hastasıyım.
Aa, geçmiş olsun.
Kol yani tutma zorlanıyorum.
İki pışpışlıyor.
Sen mi baktın üç çocuk? Ay iki piş
Evet.
Ondan sonra al sultan diyor.
piş. E ne yapsın sağlık.
Kollarım ağrıdı diyor.
Bir de çok aniden parlıyor, çok sinirli.
Öyle mi?
Hepimize mum tutturuyor.
Ben hafif o evi gördüm
Mum tutturuyor
Aldınız
Bunları da ben dost diye
böyle.
bize.
yanıma mı almışım?
ne?
Görümcelik yapıyor.
Bunları ben dost diye kardeşimin karısını almışım.
Fena.
Destek diye sen çağır.
Ay görüyorsunuz değil mi?
Gelsin siz. Ya vallahi olacak iştir Şaduman Hanım.
Ama görümce ya.
Bu iş bitecek.
Adı üstünde görümce.
Görmeyeyim seni ömrümce diyorsun. <laughs> Siz yakın mı oturuyorsunuz?
Yani. Hayır, ben Avrupa yakasında oturuyorum. Allah'tan yani.
Aha!
Aa.
Aa, çok iyiymiş o
Ya.
Yani ben o kadar kötüymüşüm, ne güzel.
derece. Yapma.
Yani ben bu durumda ne oluyorum?
Kendime teşekkür ediyorum.
O ne yapsın?
Ne e,
Ki, değil mi?
Kaç günde doluyor?
bileceksin.
Yaklaşık bir Şaduman Hanım kaç günde doluyor?
Bir günde.
Bir gün yirmi dört saat.
Hayır, şey olarak diyor.
Peki Şaduman Hanım A noktasından B noktasına kaç dakikada sinirleniyor?
Ben her gün kavga mı ediyorum?
Beş dakikada.
Beş dakikada sinirleniyor. Bir, bugün bir Şaduman Hanım, bir kayınvalide bir günde dolabiliyor efendim ve e, nasıl boşalıyor, nasıl rahatlıyor?
Tabii.
Bağırarak.
Ben bak.
Hmm, stres topu
Bağırarak.
Saç uzatıyorum ama bana sorun.
sen misin? Ama saç sefadan, tırnak cefadan derler.
Yalan bak. Teşekkür ederim size, gördünüz mü?
Demek ki sefahat durumu var ki o saçlar bir metre olmuş.
Ya. Vallahi var. Evet.
Ben öyle bir sizdeyim bir oradayım.
Gece yatmaz, gündüz kalkmaz, sefa yokmuş sefası.
Aa, gece geç mi yatıyorsun?
Aa tabii. He. He.
Bebeklerim olduğu için geç yatıyorum. E
He iyi.
Kaç yaşında çocuk?
yardım etsin de ben de yatayım, erken kalkayım değil mi Zuhal Hanım?
Ay iyi ki de bebekler var. Ya telefon. Gidiyorum geliyorum o tarafa, telefon ışığı yanıyor. Gidiyorum geliyorum o, o da o tarafa.
Yatak odamda.
Görüyorsun tabii, görüyorsun.
Diyorum ki Sultan.
Kapının altına mı vuruyor ışığı?
Kaynanalık
Bunu nasıl fark
Hayır,
yapıyor.
ediyorsun?
kaynanalık değil bu.
Kaynanalık yapıyor. Işığa bakılır mı?
Sultan diyorum.
Dedektif gibi.
Ama bak Sultan diyorum. Çocuklar uyumuşken uyu. Sabah da normal sağlıklı kalk.
Evet, uykunu al.
Tamam anne, he anne, ben bir daha ben çok uyuyamıyorum. Gece sabahlara kadar dolanıyorum. Yine bakıyorum telefon ışıkları.
Nöbetçi kayınvalide sabaha kadar uyumuyor.
Ama ama kocasını bir de kocasını sürekli arıyor. Kocasını neredesin, ne yapıyorsun, neredesin, ne yapıyorsun?
Bir dakika, kocası burada değil mi?
Benim eşim taksici olduğu için gece yirmi dört...
Taksici gece çalışıyor.
Aa, yok canım.
Kıskancız da biraz.
Yok yok yok.
Aşk evliliği yaptı.
Öyle miyiz?
Çok kıskancız.
Hele bir...
Her şeyden bir şey çıkartıyor.
Evet aynen. Sultan'ın iyi bir huyunu söyleyeyim. Yani birkaç tane var ama esası var.
Söyleyin tabii ki. <laughs> O ne demek ya? Birkaç
Hayır bir tane...
Hepsini söyle.
tane yani numune birkaç.
Yok bir tane var dedim yani sanki bir taneymiş gibi.
Olan nadir üç iyi huyundan bir tanesini alayım, buyurun.
<laughs> Yok hani bir tane deyince sanki bir taneymiş gibi. Hani var ya.
Alındım canım, şaka yapıyorum.
Aslında bütün huylarım güzeldir de işte.
Kini yok, tartışırız, bir şey olur.
Kırmış olabilirim veya o beni kırmış olabilir.
Mutlaka. İnsanız olabilir.
E, gider bir de bakarım on on beş dakika sonra işte kahve yapmış. Anne gel kahve yaptım.
Aa, bravo Sultan.
Güzel bir şey.
Bravo tabii ki bak.
Bak o beni övmez döver ama bak ben övdüm gördün mü?
Aa yo yo yo.
Bak görüyor musun?
Öyle işte.
Gene de büyüklerimiz değil mi diyorsun Sultancığım? Kahvesini alırım.
Ama seviyoruz birbirimizi değil mi Sultan? Seviyoruz.
Evet, severiz birbirimizi, seviyoruz.
<laughs> Ama yok olay değil.
Değil mi diye onay bekliyor. Değil mi Sultan?
Ama bak
Yani ne yapayım?
Seviyor muyuz Sultan?
Gözümün içine bakıyor.
yok.
Sultan sendeyiz.
Aa ya sevmiyor musun?
Seviyor muyuz? Gerçekten seviyor muyuz?
Aa sevmiyormuş.
Seviyorum.
Şey.
Oo!
Tamam anlaşıldı.
<laughs>
Ha?
Sevmiyormuş anlaşıldı.
Yaş.
Yani sizin biraz köşeleriniz var. Ben onu fark ettim.
E var.
Yani inkar etmiyorsunuz herhalde karakter yapısı olarak da yani.
Yok canım. Tabii benim karakterim yapım o.
Kimi insan daha uçlarda yaşar,
Ben elli
Ya tabii mutlaka evet.
daha tepkileri büyüktür.
ama ben elli yedi yaşındayım. Kalktım bu saatten sonra ben hayatta yalandan nefret ederim. Bir de yalan mı konuşayım şu öyleyim böyleyim diye. Ben öyleyim.
Ama çok dostanedir. Yani hani bir görümce, bir kayınvalide gibi davranmaz.
Mutlaka. Ha, ne güzel.
Her şeyimizi paylaşabiliyoruz.
Ne güzel, ne mutlu size.
Konuşuruz. Ha.
Mutlaka ki canım günlük hayat
Yani.
Evet evet yok benimle de öyleyiz.
içerisinde, rutini içerisinde herkesin anlaşamadığı şeyler
Yani gelin-kaynana
Tabii.
olur.
yeri geliyor gelin-kaynana oluyoruz. Yeri geliyor arkadaş oluyoruz.
Ama sen
Dost olabiliyoruz.
Ama ben size aslıca bir laf söyleyeyim. Ben ölene taput, doğana beşik olmuşum.
Söyle.
Yalan desinler.
Hı.
ölene topuk.
Hadi deyin, yalan deyin. Hadi yalan de.
Yalan desinler.
Yok diyemiyoruz işte.
Hadi de. Diyemezsiniz. O zaman konuşmayacaksınız.
Diyemiyoruz. Sadece en
Konuşmayacaksınız.
Bana da oluyorsa.
kızdığımız şey her şeye parlıyor. Hemen sinirleniyor.
Aniden. Niye o kadar şey?
Tutamıyor.
Bizi kırıyor. Biz de sonra onu çok sevdiğimiz için dayanamıyoruz.
Aa, kırmayın. Dün de masada kayınvalidelerle bir anda ne olduğunu anlamadık.
Ama parlamıştır.
Bir öyle bir birbirlerine böyle bir...
Siz anladınız aslında yemeyeceğim dedi ya.
Hı hı.
Nasıl adil Hanım?
Evet.
Adaleti çok sever. Adaletlidir.
Hakkaniyetli bir hanımefendi, onu fark ettim.
Evet.
Ben bazı yorumlarda hak verdim zaten kendisine.
Hı hı. Adaletlidir. O yüzden tartışmıştır.
Şöyle yemiyorum deyince hani ben bunu
Evet. Ama iyi yetiştiniz. Bir buraya yetiştiniz, bir karşıya yetiştiniz. Arada beni de
Yetişir.
karşıdakine ne oldu ben onu
ihmal etmediniz.
<laughs> Yetişir.
anlamadım.
Meryem Hanım'a ben, ben de anlamadım.
Meryem Hanım'a ne oldu ben onu anlamadım. E şimdi onun benim
O bir de dönüyor bana dertleniyor. Siz beni duy- görmüyorsunuz, duymuyorsunuz. Dönüyor sana niye yapıyor falan diyor. Efendim diyorum.
e bayan diyor ki Aşık Fatma, Aşık Nur. <laughs> Ben diyor bunu yemem. Sen yemezsen bu yemeğe katılamazsın dedim. Kat
O doğru.
Doğru.
Benim için de geçerli. E sen oradan niye parladın Meryem?
Ama yıllar izliyoruz hep öyle.
E ben sana sormayacak mıyım yarın öbür gün Meryem?
Bugün sorabilirsiniz hatta.
<laughs>
Bugün.
Yarın öbür gün de çok geçe kalmadan.
E şimdi evimde şöyle tabii ki biraz farklı olmak lazım.
Ha, daha
Tabii ki.
Misafirimiz.
ılımlı.
Hayır. Yine adaletimi sağlarım ama masaya da tak diye de evimde olmaz.
Yani
Hani
Yok. Tabii tabii
misafir
masaya da vurdum
misafir.
Misafir başımızın
çünkü.
üzerinde
Misafire hürmet.
tacıdır evet.
E tabii.
Tabii tabii. Peki.
Ama yoksa ben yine yapacağımı yaparım. Siz rahat olun yani.
Şimdi rahattım.
söyler yani.
Şu noktadan sonra evet tedirgin olmaya başladım. Peki yemeklerin nasıl Sultan?
Tedirgin olmayın.
Yemeklerim çok güzel.
Vallahi.
Güzel, lezzetli olacak.
Güzel.
Dünkü gelinimizin de çok lezzetliydi yemek.
Lezzetli. Evet.
Annen de bravo. Sizi bundan dolayı ekstra tebrik ediyorum.
Evet, ben de tebrik ediyorum.
Hak ettiği puanı verdiniz.
İyi yapmış.
Hatta daha bile yüksek siz kendiniz de beyan ettiniz.
Söyledim. Hakkını helal et dedim.
Söyledi, bize de
Evet.
Daha yüksek keşke verseydiniz.
söyledi.
İnşallah Sultan da bugün yapsın.
Çok da iyi yapmış.
Ona da versinler.
Evet.
Bravo Sultan, senin de bu tavrından dolayı bak iyi yapmış diyor.
Evet, çok iyi yapmış. Ben zaten söyledim anneme.
Benim de tabii.
Çok güzeldi yemekleri.
Gitmeden önce de konuştuk.
Bir iki ufak tefek hata
Biz konuştuk.
Evet, mutlaka.
dışında majör bir problem yoktu.
Hak edeni
Ya ufak tefek her keste olabilecek.
Evet, evet, yok.
Olur canım.
Yani.
Yani insanız.
yani.